Alo, İzzet ben Makbule. Efendim? Ne diyorsun İzzet ya? Ne? Yılan tıslaması mı? İzzet sana inanamıyorum ya. Yine mi bu mevzu bahis? Kapat. Allah'ım ya. Kim bu evlenme vaadiyle oyalanıp kandırılan insan ya? Kim? Kim? Kim?
Makbule!
Aa,
Televizyonu aç, televizyonu!
Ha, Burhan Bey çıkacaktı değil mi bugün?
Hayret vallahi. Gider gitmez seçilmiş şansa bak yahu. Bu akşam o yarışıyormuş. Sacit mesaj atmış.
İnanamıyorum ya, ben seçildim, inanamıyorum. Dakika bir gol bir, ben seçildim ya, inanamıyorum. Şu anda mutluluktan Nursel'i öpebilirim ve öpüyorum. Ay çok mutluyum.
Gerçekten böyle bir şey ilk defa oluyor. Bir yarışmacı ilk defa katıldığı gün yarışmacı seçiliyor. Alkışlıyoruz tekrar.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Acun Bey çok teşekkür ederim. Şu anda mutluluktan ölebilirim ya da Nursel'i şu anda şapıradak öpebilirim. Ay öpeyim.
Burhan yeter artık, öpmene gerek yok. Artık seni böyle alalım istersen.
Ah öptüm bile, geliyorum.
Teşekkürler.
Ay.
Alkışlıyoruz.
Sağ olun.
Ay Sacit, Sacit.
Oo, baksanıza çok heyecanlı yahu.
Hoş geldin.
Sağ olun Acun Bey.
Buyurmaz mısın?
Buyurun.
Evet. Demin de söylediğim gibi gerçekten çok ilginç. İlk gün geldin ve yarışmacı oldun. Burhan seni kısaca biraz tanıyalım.
Yenge bir şey soracağım.
1972 yılının çok özel bir gününde Tokat'ta
Sen hiç evlenme vaadiyle birini kandırıp çok üzdün mü hayatında?
Ne diyorsun sen Makbule?
Ay ne saçmalıyorsun Allah'a sen? Ay dur seyrediyoruz. Aa.
Oh.
Hobilerim arasında seramik yapmak, golf oynamak, cirit atmak, handbol oynamak gibi hobilerim var.
Evli misin?
Yok, yok. Nişanlıydım, olmadı. Evlenecektik ama olmadı işte. Olmadı.
Hiç evlenmedin yani.
Yok, olmadı. Evlenmedim. Olmadı.
Ha! O insan benim. Aman Allah'ım! Helallik alınacak insan da Burhan Bey.
Ay bir sus Makbule, seyrediyorum.
Allah!
Evet, var mısın yok musun? Şu anda artık başlıyor. Burhan ilk kutunu söyleyebilirsin.
Acun Bey bir <laughs> yardımcı olabilir misiniz acaba?
Yani yardımcı derken ben de bilmediğim için en fazla moral verebilirim sana.
Ah çok borcum var benim, çok içeriye girdim ben o bakımdan ama diyorum, yardımcı olabilir misiniz?
Burhan ben de bilmediğim için yardımcı olamayacağım. Kutu seçeceksin.
Ama noter bey bütün kutuların içerisinde ne olduğunu hepsini biliyormuş. O bari yardımcı olabilir be Acun Bey.
Burhan yani şu anda kutu seçmen lazım ve bizim de artık programa başlamamız lazım.
Ha, peki.
Evet, bir kutu artık Burhan, rica ediyoruz. Bir kutu söylersen bu akşama başlayalım hep beraber.
Tamam. Ah. <laughs> Merit. Lan ne yapıyorsun?
İyi.
Ne hissediyorsun?
İyi vallahi. Böyle mavi sarı gibi.
Ama mavi sarı abi bir şeyler söylüyorsun, öyle giriyorsun, ediyorsun, sonra adamı rezil ediyorsun ama.
Mavi veya sarı gibi.
<laughs> Takip ediyorum ben.
Ben mi?
Ha, sen. Ha, neyse ya, sen vakit kaybettiriyorsun bana. Olcay sen aç canım.
Gerçekten.
He.
Yani bilmiyorum. Karar veremiyorum yani. Karar veremiyorum bu tarafta. Karar vermiyorum ya.
Oh, yeah, okay. Yeah, okay, yap. My name is Burhan Altıntop. What's going on? Open the box, Olcay ya.
Burhan, Olcay diyor ki tam karar veremiyorum, istiyorsan açayım.
Ha, ben onu İngilizce konuşuyor zannettim ha ondan. Olcay o zaman aç. Open.
Açıyorum.
Aç, aç. Olcay açsana, 2 saattir bekletiyorsun. Öldüm burada ya. Ya niye açtın? Niye açtın şimdi sen onu Olcay? Anam. Yarı İngilizce, yarı Türkçe beni bitirdin ama burada ya. Olcay yaktın beni ya hacı ya.
Burhan, para ağacına baktığımız zaman daha 300-500 bin var, 150 bin var, 125 bin var, 100 bin var. O yüzden hani bir kırmızı bu nazarlık olsun ilk turda. Moralimizi bozmayalım bence.
Senin tozun kuru tabii. Senin reytinglerin iyi. Şanın şöhretin her şeyin yolunda, senin tozun kuru tabii. Acı çekiyoruz burada ya. Acı çekiyoruz. Tipimi değiştirdim burada. Başka bir insan oldum.
Bu akşam çok farklı bir akşam olacak, belli oldu. Burhan anlıyorum, moralim bozuldu. Daha çok kutu var, bir kutu daha söyle istersen.
Aa, Mevlüt sen nasılsın? Suratında mahkeme duvarı gibi ha. Kesin kırmızı var bunda. Gıcık alıyorum ben bu çocuğa ha.
Burhan, kutu söyleyebilir misin?
Ah. Nursil.
Efendim?
Ay benim canım arkadaşım, sen bana kesin kırmızı açmazsın. Güzel gözlerin gibi bence bana mavi açarsın. Ha kızım?
İnşallah.
Hadi aç o zaman tatlım. Ay. Ay çok hoş kız ama. Şimdi çok hoş kız. Güzel güzel süpür şöyle hanım kız. Ha, aferin keleş. Çok hoş kız ama. Hadi güzel kızım.
Evet, ikinci kutumuz.
Hadi.
Hadi Nursel.
Nursel hadi.
Ya sen ne yaptın ya? Bak senin ağzını burnunu dağıtacağım ama senin ya. Ne yaptın? Yaktın beni ya. Yaktın beni kız.
Çok pardon Burhan Bey.
Pardon çıkalı eşekleri çoğaldı ama.
Burhan lütfen nezaket sınırı içinde kalırsak. Rica ederim.
Ama beni yaktı Acun Bey, yani kenafir gözlü bu. Melek yüzlü şeytan. Ben buna güvenmiştim ama. Beni şu anda yaktı, geleceğimle oynadı benim ya. Ben böyle böyle adam mıydım ya? Her yere takıldım.
Anlaşıldı. Hepimiz için zor bir akşam olacak. Burhan daha çok kutu var. Biz kutu söylemeye devam edelim.
Acun Bey lütfen bana bir yardımcı olabilir misiniz? Gerçekten çok borcum var benim.
Ay koş koş Burhan yarışıyor.
Biliyorum biliyorum. Nasıl gidiyor?
Evet fena değil, orta şekerli. Hah bu mavi açtırdı güzel.
Ayol gidip destek olsaydık.
Ben gidiyorum işte şimdi Şahika ile oraya gidiyoruz.
Aman kutu söyleme sakın, sonra sorumluluğu taşıyamazsın.
Yok söyler miyim baba? Kendi şansı, karışmam ben.
Aslı o ne olduğu için hakkını helal etmeyen kimmiş biliyor musun?
Kimmiş?
Burhan Bey benim yüzümden.
İnanmıyorum.
Ya şimdi fark ettim.
Yalnız şimdi de ben sana hakkımı helal etmiyorum.
Niye kız?
Taceddin'le o konuşmaları yaptığım için.
Ay susun çok heyecanlı. Hamdi Bey şimdi teklif verecek.
Sacit. Bir kutu söyle be gülüm ya.
Yok aman beni hiç bulaştırma. Ben çok heyecanlıyım yani biteyim yani.
Beyefendi kim Burhan?
Çok yakın arkadaşım.
<clears throat> Uzaktan.
Uzaktan yakın arkadaşın.
<laughs> Biraz heyecanlandı ya ondan cümlelerini bilmiyor.
Çok fena heyecanlıyım yani ben.
Uzaktan arkadaşın ama çok heyecanlı. Seni çok seviyor herhalde, ilginç.
Evet, çok seviyor beni.
Sebebi başka ama neyse devam edelim. Şimdi kutu mu söyleyecek şimdi?
Hayır, şimdi teklif alacağız. Hamdi Bey arayacak ve teklifimizi alacağız.
Hayır.
Evet, Hamdi Bey'i bekliyoruz. Bakalım bu tabloya kaç YTL teklif yapacak? Buyurun Hamdi Bey.
Ne diyor?
Evet, oldukça ilginç bir yarışmacı.
Ne diyor Hamdi?
Anlıyorum.
Bir ben konuşabilir miyim acaba? Ben bir konuşsam ben halledeceğim ha şey, hacı.
Yok artık. Evet.
Ne diyor Hamdi?
Evet, teşekkür ederim. Hamdi Bey teklifini yaptı ve yeni teklifi 39.000 YTL.
39 mu? 39 mu? Aman! Ya orada kaç tane kırmızı olduğunu görmüyor mu acaba o Hacı Hamdi? Ona bir sorsana, burada bayağı kırmızı var. Ben konuşsaydım halledecektim ama beni konuşturtmadın. Bence boşuna vakit kaybetmeyelim. Çünkü ben enayi değilim. Onun için boşuna zorlamayalım, vakit geçmeyelim. Yokum ben.
Yokum diyor.
Çok azdı. Az geldi bana. Az geldi.
Ah merhaba.
Merhaba. Ha, sizin evde yaşayan o moron televizyona çıktı, farkında mısınız?
Evet evet, ben de oraya gidiyorum yarışmaya.
Keyfi nasıl Aslı?
İyi iyi işte acelem var biraz.
Moralin falan bozuk değil, değil mi?
Yo niye?
Hani ben kadın olsam, niyeyse o Cem'in yanında dolaşan dünyanın 8. harikasını görsem biraz ıstırap çekerdim. Kıskançlık falan yok diye.
Yo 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 hayır hayır hayır.
Acayip güzel bir şey ya.
Evet evet evet.
O kadınsa sen nesin, sen kadınsan o ne, değil mi? Çok güzel bir şey ama müthiş, afet.
Ha tamam ya. Aa tamam anladım ya. Afet afet ilahe çok güzel süper tamam. Şahane melek. Ama ben de güzelim yani. Ben de iyiyim ya. Hiç fena değilim. Daha ne olsun yani artık.
İyi, iyi tabii. Evet. Hafif bir burunda bir oynama.
Tamam iyi akşamlar size. İyi akşamlar size.
Nasıl gidiyor? Kazanıyor mu bizim salak?
Oh buyurun Bülent Bey buyurun. İyi iyi çok iyi gidiyor.
Bravo.
200 YTL.
Bravo. Bravo, bravo. Çok güzel. I will be beautiful. Ay çok heyecanlıyım ya.
Evet gerçekten tablo süper. Baktığım zaman 5 tane kırmızı var. Hadi Burhan bir kutu daha.
Evet. Evet. Tuğçe.
Efendim?
Ne hissediyorsun yavrum?
Hiçbir şey hissetmiyorum maalesef.
Ama ben sana karşı hissediyorum ama sen benim tam tipimsin. <laughs>
Açsın mı Burhan?
Ay nasıl yapsak acaba, beraber mi açsanız ya? Acun Bey hiç yardımcı olmuyorsunuz.
Ben mi açayım?
Evet.
Aç dersen açarım.
Tamam, açalım lütfen. Ay biz ailecek sizi çok beğeniyoruz. Gerçekten çok beğendiğimiz bir spikersiniz. Tuğçe'yi de çok seviyorum. İnşallah bana bir mavi çıkar herhalde oradan.
İnşallah.
Evet arkadaşlar. O zaman geri sayıyoruz. 10.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Burhan gördüğün gibi pek destekli saymadılar. Pek popüler değilsin burada.
Aman çok da tın yani. Ben hiçbirisini bir daha görmeyeceğim ki. Bende bir huy var. 500 bin bana çıksa ben hayatta hiçbirisini tanımam. <laughs> Öyle bir tip var bende.
Peki o zaman açıyoruz.
Ama siz ve Tuğçe Hanım hariç yani sizi hayatım boyunca görmek istiyorum.
Peki anladım.
Tamam.
O zaman açıyoruz.
Açalım.
Açıyorum, açıyorum, açtım.
Kapat, kapat, kapat.
Açtık artık bunu.
Ben sana açma dedim ya. Kapat dedim. Niye açtın ki sen? Kapat onu şimdi.
Açma mı demiştin?
Evet ben sana açma dedim. Zaten elin uğurlu değil. Onun için bana gıcık oldun. Bilerek gittin açtın. Yalan mı?
Hayda.
Acım Bey ya sinirlendiniz biliyorum ama bir yardımcı olursanız yani onu tekrar kapatıp mühürlesek. İple mühür değil mi, mum değil mi ya? Parası neyse ben cebimde karşılarım.
Burhan olmaz. Yarışmanın kuralları var. Açılan mühür bir daha yerine takılmaz.
Allah'ım ya Rabbim. Tuğçe sen benim gözümde şu anda bittin kızım. Vallahi bir daha suratına bakmayacağım senin ha.
Aman çok üzüldüm.
Alo Hamdi.
Burhan ne yapıyorsun?
Aa, Hamdi kaç para veriyorsun ya? Bir güzellik yap tatlım ya ha gülüm. Ya biraz yüz, ben de sana karşı yakın hissediyorum kendimi. Lütfen bana yardımcı ol Hamdi. He? Sen iste.
Hamdi Bey buyurun. Evet evet. Mesleği bıraktırır adama bu adam ya. Biliyorum.
Kızım hızlı gitsene. Ya niye şoförümü çağırmadım ya?
Ben bu kadar hızlı gidiyorum Şahika. Geldik gibi zaten.
Aman 3 kuruş para için bu kadar heyecan yani.
3 kuruş para mı? 500 bin YTL.
Ne var kız, ev almaya kalksan alamazsın.
500 bin YTL.
O paraya ev var mı? Şaşırdım.
Ha, şuradan gireceğiz galiba.
Evet son 5'e girdik. Çok kritik bir noktadayız. Tekliften önceki son kutu.
Of, çok daraldım ya. Sacit, ne yapsak ya? Bak aynı gemideyiz unutma.
Mevlüt'ü mü açtırsan acaba?
Ne bileyim, hiç sempati duymuyorum ona karşı. Yarışmanın başından beri kıl kıl bakayım ha. Hiç sevmedi beni.
O zaman bilmiyorum vallahi ama bak gözünü seveyim bu sefer dikkatli seç. Yani kalbim boğazında atıyor Burhan, gözünü seveyim yani.
Ne kadar seviyor seni Burhan?
Sağ ol.
Ah, Aslı Yavrum'la Şahikacığım girmiş ya.
Onlar kim?
Aa, moda ikonası olan benim yakın arkadaşım, uzun koca burunlu olan da benim komşum.
Peki hemen kutulara geçelim. Hangi kutu Burhan?
Ay, çok zor gerçekten yani. Aslı yavrum bir kutu söylesin ama.
Yok, ben karışmak istemiyorum Burhan Bey.
Az söyleseydin ama.
Yok Burhan Bey, gerçekten sonra başıma bela olursunuz. Ha.
Ay ne bela olacak kız, 3 kuruş para zaten.
3 kuruş mu?
<laughs> 3 kuruş 5 kuruş bebeğim. 3-5'e bakmayacaksın artık. Aa, bu arada var ya yakından da iyisin yani. <laughs> Çok beğenerek izliyoruz ailecek bir abi, bir kardeş gibi.
Şş, hacı, ben telefon jokerimi kullanmak istiyorum.
Ay, bizi mi arayacak acaba? Dur bakayım.
Bu moron benim emekli ikramiyemden daha fazla kazanırsa kesinlikle intihar eder.
Ay!
Bakayım mı?
Ay bak bak, sen bak, ben heyecanlarım konuşamam.
Hangi kutu diyeyim?
Aç ayol aç.
Alo. Buyurun, buyurun Acun Bey. Ben Tahsin, Tahsin Sütçüoğlu. Hangi numara? Vallahi biz...
Burhan Bey, ben Makbule.
Yok de, yok de. Lavaboda değil, şu anda burada değil de.
Nasıl yani? Makbule Hanım bir saniye size Burhan Bey veriyorum şimdi. Çok kritik bir noktada size bazı şeyler sormak istiyor.
Makbule. Ha şimdi ben de lavabodaydım. Ellerim falan ıslak, cep telefonunu ıslatmayayım diye.
Sizi canlı izliyoruz Burhan Bey.
Hadi.
Burhan Bey, bana olan kızgınlığınızı anlıyorum. Çok da haklısınız. Ben çok duyarsız davrandım. Sizi de çok üzdüm. Beraber planlarımız vardı, hayallerimiz vardı. Ben size yamuk yaptım. Sizi izdivaç yolunda ortada bıraktım.
Makbule şu anda 70 milyon bizi izliyor.
Biliyorum. Ne olur hakkınızı helal edin Burhan Bey.
Ne?
Alo. Burhan Bey hakkınızı diyorum helal edin.
O zaman bir kutu numarası söyle. Eğer mavi çıkarsa hakkımı helal edeyim.
Hayda ya oğlum böyle riskler alma lan gider ayak öleceğim ben ya. Of.
Ha. Ben o zaman Ali Osman Bey diyorum. Efendi bir insan, ondan zarar gelmez.
Ay niye söylüyorsun kızım ya çocuğu yakarsan?
Yakmışım zaten yani.
Sağ ol Makbule.
Ali Osman Bey, siz açın. Eğer kırmızı çıkarsa ben o Makbule'nin burnundan fitil fitil getirmez miyim acaba? Eğer ki öyle bir şey olsun. Evet açalım.
Gerçekten çok kritik bir kutu. 500 bini bulmaman lazım. Ne olursa olsun 500 bin olmasın. Ali Osman abi, nefeslerimizi tutuyoruz ve seni bekliyoruz. 100 YTL.
Bravo Makbule! Bravo! Seni çok seviyorum Makbule. Çok seviyorum. Hakkımı helal ediyorum sana. Bravo!
Bravo!
Bravo! Bravo! Bravo! Çok güzel. I will be
Seviyorum ulan!
İnanamıyorum.
İnan Makbule, inan. Bu lavuk mu yarışıyor burada ya? İfo teklif geldi, teklif.
Ay hadi.
Evet.
Ya ben bizzat görüşseydim daha iyi pazarlık yapardım ama illa sen konuşacaksın ama.
Hamdi Bey'in yeni teklifi 69.000 YTL.
Al, al, al.
Alsana embesil. Sen o kadar parayı bir arada gördün mü? Alsana ya. Ya da alma. Sürün.
Yokum canım.
Yokum diyor.
Hadi yiyorum bir kutu be.
Ay Aslı, ay Aslı'cığım kutu söyleme. Aslı söyleme, aman kızım, aman kızım.
Ama lütfen.
Ya Burhan Bey ne olur ısrar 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 söylemeyeceğim kutu, bilmiyorum. Bana yani 300'ler bilmiyorum sıcak geliyor ama siz beni dinlemeyin. Hiç bana güvenmeyin. Ben çok şanssızımdır. Bilmiyorum. Söylemedim.
Hatamı anladım Makbule. Sana çok kötü sözler ettim. Nasıl yaptım bunları ben? Sen ki bana ideal ve eş, çocuklarıma şefkatli, melek gibi bir anne oldun.
Ay 125.000 gitti, inanmıyorum.
Öldüreyim seni. Ha? Öldüreyim seni burada. Ağzını burnunu dağıtırım, saçını başını yolarım senin ha.
Eyvah! 500 bin de giderse yandı.
Ben seni hak etmiyorum Makbule. Ama sen bir olgunluk gösterip beni affedersen dünyanın en iyi kocası olacağım söz. Terlik ve gömlek giyeceğim. Çayı öpürdetmeyeceğim. Her sabah erkenden kalkıp işe gideceğim. Yani sana layık bir koca olacağım.
11 açıldı. 11.
Çok güzel ya.
500 bin ve 5 kaldı. Şimdi süper teklif olacak. Bakalım benim emekli ikramiyemin kaç katını alacak.
Sen bak telefona canım. Söyle Hamdi'ye bu sefer de ben konuşmak istemiyorum.
Buyurun Hamdi Bey. Vallahi bu geceyi atlatalım, başka hiçbir şey istemiyorum. Teşekkürler. Teklif alalım. Teşekkür ederiz. Hamdi Bey'in bu akşamki son teklifi 144.000 YTL.
Aman.
Ne?
Saçın kutuda 500 var hissediyorum.
Hadi Makbulem, ver elini evimize gidelim ha. Ne?
Yok, ben gelmek istemiyorum.
Ha, yarışmayı mı bitirmek istiyorsun? Olur.
Yok İzzet, ben senden anlaşamayacağım anacığım. Yol yakınken dönelim. Avukatlar konuşsun, temiz temiz ayrılalım.
Ne demek bu ya?
Kısmet böyleymiş. Ne yapacaksın? Hakkını helal et anacığım.
Ay ne oldu kızım? İzzet gitti mi?
Ha. İstemiyorum yenge. Ayrılacağız biz.
Aa, ayol günlerdir kendini paralıyordun. Arasın gelsin bilmem ne diye.
Ama ben birleşmek için paralamadım ki kendime. Hatasını anlasın, özrünü dilesin, havası sönsün diye paraladım. Aa, iyi oldu ama. Nasıl sevgisi düşmüş geldi. <laughs> Ama ben aptal değilim. Kısmetim açılmışken hayatımı izzetten heba edemem. Ne yaptı Burhan Bey? Kabul etmiyor mu teklifi yoksa? Aa, ne oluyor?
Burhan çok dikkatli düşünmen lazım. Teklif tam 144 bin YTL.
Al, al Burhan al bak oğlum bundan sonra kendini yakarsın ha. Yapma bunu.
Burhan Bey alın, lütfen alın, şansınızı zorlamayın. Bak çok büyük risk. Alın Burhan Bey.
Ah yok cık. Kutumda 500 bin var. Ben bunu hissediyorum, biliyorum. Niye ben bunu kaçırayım ya? Ağzım sulanıyor, ne oluyor bana ya? Kesin bunun içerisinde bir şey var.
Ya Burhan Bey alın. Bakın şansınızı çok zorluyorsunuz. Çok büyük risk bundan sonra. Alın, alın gidin.
Al, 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 al.
Alma alma, 5 lirayla ayrıl, beter ol.
Ya amca siz niye kendi evinizde seyretmediniz ki? Aa.
Embesil.
Yokum.
Yokum diyor.
Sakin ol Sacit. Sakin ol, take it easy, okay? Bu kutuda 500 bin var. Ben bunu hissediyorum. Enayi mi yazıyor benim alnımda? 500 bin dururken 144 bine niye eyvallah diyeyim ya? Hissediyorum.
Ulan sığır sen ömründe 144 bin YTL mi gördün lan?
Ayıp ama Sacit, ayıp. Vallahi çıktığı zaman mahcup olacaksın ha.
Evet gerçekten çok kritik dakikalar, kader anındayız.
Evet. Yalnız Acun Bey, şimdi bu 500 bin çıktığı zaman yukarıdan konfeti monfeti atıyorsunuz ya. Onu atmayın rica ediyorum. Çünkü insanın ağzına burnuna giriyor, donuna monuna girsin istemiyorum yani.
500 bin çıkacağından o kadar eminsin yani.
İnanmasam açtırmıyorum ya. Benim hislerim çok kuvvetlidir. Altıncı hissim özellikle çok kuvvetlidir. Birine ölürsün derim ben falda, hemen 2-3 gün sonra ölüyor.
Peki o zaman yapacak bir şey yok artık. 24 numaralı kutuyu hep beraber açıyoruz. Açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Ne oldu ya?
5 YTL.
Dalga mı geçiyorsun sen ya?
Maalesef 5 YTL.
Anam! Olamaz ya! Anam! Yine baktım yine aynı şeyi gördüm. Olamaz ya, ne demek şimdi bu? Ay Hamdi Bey bana bir oyun oynadı şu anda. Keşke teklifi kabul etseydim. Ay insan buraya niye gelince deliriyor, kafayı yiyor ya. Ay bu teklifi... Ay baktım yine aynı numara.
<laughs> Uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim ya.
Bir yardım etmedin ama. Birkaç göz hareketleri yapsaydım ben o anda anlardım. Bir tüyo verseydin hemen anlardım. Allah'ım ya. Ne oldu bana ya? Hamdi Bey, tekrar yayına bağlanabilir misiniz? 144 bin YTL'yi şu anda kabul ediyorum. Lütfen Hamdi Bey, zamanı geri döndürün lütfen ya. Hiç bana yardım etmedin, açık konuş. Hiç yardım etmedin ama.
Anadolu'dan kop gel düz git, Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.